Merhaba. Bu eğitim filmimizde fillet komutunu, yani radius komutunun alt opsiyonlarından biri olan full round komutunu inceleyeceğiz. Yani tam yarıçaplı radius atma. Şimdi nereden başlayabiliriz? Şuradaki örneği verebiliriz. Bakın 3 tane yüzeyimiz var. Buraya boydan boya, yani tam yarıçaplı ben radius atmak istiyorum. Çapını bilmiyorum. Tekrar tutup uğraşmaktansa bu kenara ayrı çap, bu kenara ayrı çap verip birleştirmektense bunun opsiyonlarından biri olan tam daire radüsü komutunu kullanabilirim seçeneğini. Bakın burada 3 tane kutucuk var. 3 yüzeyi seçmem gerekiyor. Birinci yüzeyim diyorum şurası. Geldim orta yüzeyim, çap alacak yüzeyim ve üçüncü yüzeyim diyorum. Hemen bakın ön görüntü olarak zaten sunuyor. İstersek bunu kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Bakın tamamen 3 yüzeyi seçtikten sonra radius atar. Onay verdiğimde gördüğünüz gibi bir radüsümüzü elde etmiş oluruz. Şurada da aynısını yapabiliriz. Radius dedim. Tam daire diyorum. Birinci yüzey. Yüzeyleri seçmeye dikkat edin. Örneğin şurada ben yanlışlıkla iki yüzeyde ikinci sete seçtim. Bakın hata verir. Yüzeylerin yanlış olduğunu uyarır bana. Geldim silelim. Şuraya da gelip üçüncü yüzey derim. Hemen bakın ön görüntüde sunar. Tam yarıçaplı, tam daireli yani. Onay verdiğimde gördüğünüz gibi full round İngilizcesi komutun aktif olur ve kullanmış oluruz bu şekilde SolidWorks'te.